Şimdi Austin Major bitti ve hepiniz yatırım yapacak mıyım? Yatırım yapacaksam nelere yatırım yapacağım? Siz neler yatırım yapmalısınız tarzındaki sorular soruyorsunuz bana. Ve bunu da tek güzel bir videoyla açıklamak istedim. Hala da kapsül indirimleri gelmediği için şu anda yatırım için acele etmiyorum. Ve zaten iki bin yirmi üç Paris'ten beri de artık majörlerde yatırım yapmadığımı da büyük bir çoğunluğunuzun bildiğini düşünüyorum. Fakat ona rağmen şahsen bu konunun üstünde durmak istiyorum. Çünkü siz hala da bazılarınız yatırım yapıp E, C S üstünden paralar kazanılabileceğine inanılıyor majör esnasında. Ben eskisi kadar inanmıyorum. E, iki bin yirmi bir Stockholm, iki bin yirmi iki Antwerp ne kadar güzel turnuvalar olsa dahilin iki bin yirmi iki Antwerp'ten sonra hayat hiç ama hiçbir şekilde güzelleşmedi. Çünkü hala daha bu salak C S'nin kendi tasarımlarını arka plansız yapma tarzındaki bir hastalıkları var. Ve e, her ne kadar bu yeni gelen Austin kapsülünde büyük bir değişiklik olsa dahilinde, e, belli başlı güzel sticker tasarımları olsa dahilinde hala da ne kadar ümitliyim bu konu hakkından birazcık tartışılır ama uzun zaman sonraki ilk farklı sticker tasarımlarından bir tanesi. O yüzden de yatırım yapabilecek insanları daha da fazla görüyorum. Ben yapacak mıyım yapmayacak mıyım onun daha kararını tam tamına vermedim ama büyük ihtimalle hala daha yüzde ellinin üstünde bir olumsuzlukla bakıyorum. Yapacak olursam da maksimum elli yüz dolarlık öyle göstermelik ufak bir yatırım yaparım diye de düşünüyorum. Öyle eskisi gibi bin, iki bin, üç bin dolarları vermeyi kapsüllere şahsen düşünmüyorum. Onun dışında gelelim kapsüllere. Şimdi kapsüllerde diyeceksiniz ki abi tek bir kapsül almak istiyorum. Neye odaklanmalıyım? Hangi kapsülü almalıyım? Sence hangisi daha iyi olur gibi bir sürü soruya denk gelebilirsiniz. Ve bununla da birlikte, ee, öncelikle şunu söyleyeyim. Herhangi bir sticker alımı için, herhangi bir kapsül alımı için lütfen ama lütfen indirimi bekleyin. Şu anda elinizde olmasın. Şu anda boşu boşuna onlara sahip olmayın. Onun dışında bunu karar vermenin en güzel noktalarından bir tanesi de C S R O I nokta com. Zaten açıklama kısmına koyarım. Koymazsanız da C S R O I nokta com zaten yazınca çıkıyor arkadaşlar. Ve burada hem Unboxing R O I'ye hem de Investing R O I'ye baktığınız zaman genellikle üç aşağı beş yukarı ne kadar daha iyi bir para kazanıp kazanamayacağınızı buradan görebiliyorsunuz. Fakat ben genel, genellikle imza kapsülleri dışında logo kapsüllerine, yani klasik sticker kapsüllerine yönelmeyi daha doğru buluyorum. Ve bununla da birlikte her ne kadar buradaki Unboxing R O I, e, Contenders'a daha yüksek olsa dahilinde burada Metizport, O G, Imperial, e, gibi şeylerin çok popüler olmayacağı için ben şahsen yerinizde olsam ve tek bir şeye odaklanacak olsam yüksek ihtimalle Legends'da birazcık daha odaklanırdım. Çünkü burada Aurora, Mouse, Navi, Team Spirit, G iki gibi takımlar var ve bununla da birlikte daha daha mantıklı olduğunu şahsen düşünüyorum. Dediğim gibi burada autograflara, yani oyuncu imzalarına yönelmek isterseniz de ben gene şahsen Legends'ı alırdım. Buradaki de en büyük sebeplerinden bir tanesi Legends'ın içerisindeki olan oyuncuların popülaritesi arkadaşlar. Fakat eğer olur da zekice bir hareket yapmak isterseniz şahsen burada Legends'tan öte Buradaki Challengers da çok zekice. Çünkü diyeceksiniz ki arkadaşlar, Falcons içeride NiKo ile m0NESY var. FaZe içerisinde Simple var. Ve her ne kadar bu çoğu durumda ZywOo'yu önden e, alt plana atamayacak oyuncular bile olsa dahilinde popülarite açısından buradaki FaZe ve Falcons'un çok büyük olduğunu düşünüyorum. Ve şahsen eğer olur da yatırım yapacak olursam ve sadece iki tane kapsül seçebilecek olsaydım logolarda Legends ve normal klasik otograflarda ise şahsen Challengers'ı seçerdim. Ama onun dışında dediğim gibi buradaki R O I sitesindeki fikirleri kullanabilirsiniz. Özellikle özellikle almamanız gereken en büyük şey arkadaşlar Champions otograf kapsülü. İndirim bitse de beleşe dağıtılsa bile almayacağım bir kapsül. O kadar da net bir şekilde konuşuyorum. Hiçbir işe yaramıyor. Kapsülün hiçbir makarası yok. İçerisinde beş tane oyuncu var. Altınları var. İşte bu foilleri var, holoları var, klasikleri var ve hiçbir işe yaramıyor şahsen. O yüzden de tamamen büyük bir para kaybı olduğunu düşünüyorum. Dediğim gibi e, kapsül indirimleri yüksek ihtimalle ay sonuna doğru gelir. Zaten eskiden de beri geç getiriyorlar. Büyük bir çoğunluğunuz diyecek ki abi kapsül indirimlerin gelmemesi ihtimali var mı? Öyle bir ihtimal yok arkadaşlar. yüzde doksan dokuz nokta dokuz bir şekilde emin olduğumu söyleyebilirim. De, büyük bir çoğunluğunuz gene sorabilir. Niye? Çünkü arkadaşlar Valve'un kendisi, yani C S'nin kendisi buradaki kapsüllerin ne kadar satıldığına göre takımlara ve oyunculara belli başlı bir kar veriyor. Ve bu karı da e, takımlar milyonlarca dolarlar e, sektörün içerisine koydukları için, yatırım yaptıkları için de bu belli başlı alt oranları var diye düşünüyorum. Ve bu yüzden de yüzde yüz indirimlere sokarlar. Çünkü zaten büyük kapsül alan insanlar, kapsül açan insanlar bile genellikle indirimleri fazlasıyla bekliyor. Neyse, gelelim daha önemli mevzularımıza. Diyeceksiniz ki kapsülleri tamamen bitirdik. Alacağınız kapsüller üç aşağı beş yukarı belli. Benim ne kadar yatırım yapacağım belli ve diyeceksiniz ki Overpass geldi. Anubis gitti. Anubis'in son olduğu harita e, turnuva yani Austin'de. Anubis hatıra paketine yatırım yapar mıyım? Öncelikle ben çok sıcak bakmıyorum. Çünkü daha önceden Dusk'in gideceği hakkında, hatta ve hatta Vertigo'nun gideceği hakkında konuştuğumda bu paketlere ben de dahil olmak üzere yatırım yapmıştım. Çünkü arkadaşlar bu paketleri oyun içerisinden isteseniz de alamıyordunuz. Sadece operasyon döneminde alabiliyordunuz bu Vertigo koleksiyonunu, Dusky koleksiyonunu. Ki artık Dusky geri geldi de hani o dönemden bahsediyorum. Fakat Anubis hatıra paketlerinin hatıra olmayan versiyonlarını, dümdüz Anubis paketini oyun içerisinde üç dolara alabiliyorsunuz. Ve oyun içerisinde üç dolara alabildiğiniz bu hatıra olmayan paketler, klasik olarak Anubis paketleri trade up yapılabildiği için item fiyatları genellikle hatıraların içerisinden daha yüksek ve benim özel olarak araştırmadım ama benim kafamca R O I oranında daha yüksek olması gerekiyor. O yüzden ne kadar mantıklıdır, ne kadar mantıksızdır tartışılacak bir konu. Üstüne üstlük şunu da söyleyeyim. Anladığım kadarıyla özel olarak bunu da çok fazla araştırmadım. Ama playoff'lardan alabileceğiniz charmlı paketleri almak isterseniz ve bunu Sahip olduğunuz tokenlerle değil de parayla token alıp almaya çalışabilirsiniz. Anladığım kadarıyla bunları satamıyorsunuz da pazarda ve pazarlayamıyorsunuz da. O yüzden öyle de bir durum var. Onu da unutmamanızı şahsen isterim. Dediğim gibi ben kendim birebir araştırmadığım için ve bunları parayla almaya çalışmadığım için net almayın etmeyin demiyorum. Siz almak istiyorsanız, istiyorsanız Anubis'leri charmlı bir şekilde onlara bakabilirsiniz. Onun dışında yapar mıyım yapmaz mıyım konusunda dediğim gibi ben kapsül yatırımını yapmayı şahsen tercih edebilirim. Çünkü dediğim gibi oyun içerisinde zaten Anubis'in paketini alabiliyorsunuz. Ve oyun içerisinden de Anubis'in paketini alabildiğiniz için de bana birazcık şahsen saçma geliyor hatıra paketine yatırım yapmak. Çünkü tam bana tam tamına yatırımlık gelmiyor. Koleksiyon zaten çok güzel bir koleksiyon değil. İçerisinde e, A W P'nin böyle bir Nil skin'i var. O fena değil. Ioforus idare eder tarzında. Bir tane P iki bin var yanlış hatırlamıyorsam. Bir de o güzel. Ama onun dışındaki çoğu skin çok fazla beğenmediğimi söyleyebilirim. Ve e, ne kadar zekice bir yatırım olur şahsen tartışılır diye de düşünüyorum. Onun dışında gelelim hatıra paketlerini bitirdik, kapsülleri bitirdik. Gelelim daha basit şeylere. E, ticket'lara yani peslere arkadaşlar, biletlere. Bu biletlerle alakalı fikriniz genellikle oluyor. İşte alayım hatıra e, paketi, jetonum olsun, bronzda kalsa olsun, bir anı olsun. Eğer olur da sizler bu e, majör paslarını, majör biletlerini hatıra olsun için tutacaksınız ve bronz bile olsa siz mutlu olacaksınız. Alabilirsiniz tabii ki de on dolarlık bir şey. Çok çok büyük bir önemi yok. Fakat ben bunu kısa dönemde kar ederim diye alırım dersiniz. Bunlara indirim gelmiyor ve en kötü bir iki dolar zarar etsem bile çok koymaz mantığına düşünürseniz ki yüksek ihtimalle zarar edeceğinizi düşünmüyorum. Hatıra e, bileti almanız, yani bu pas almanız, majör pası almanız şahsen izleyici bileti deniliyor Türkçe'de. Bu izleyici biletlerinizi almanız ben çok çok kötü bir fikir olduğunu düşünmüyorum. Ama ne kadar mantıklı olur işin sonucunda, ne kadar mantıksız olur bilmiyorum. Çünkü yanlış hatırlamıyorsam izleyici biletleri artık takaslanılamıyor arkadaşlar. Ve takaslanılamadığı için de şahsen elinizden çıkarmanız çoğu durumda çok zor olur diye de düşünüyorum. Çok çok büyük favori gene tuttuğum şeyler değil. Zaten biliyorsunuz ben Paris iki bin yirmi üçten beri majörlere çok yatırım yapmıyorum. Hani birazcık depresif veyahut daha e, isteksiz konuşuyor olabilirim bu konular hakkında. Ama bana mantıklı gelmeyen şeylere bana mantıklı gelmiyor olarak düşünüyorum. Dediğim gibi olur da bu majöre yatırım yapacak olursam sadece ve sadece Austin yeni stickerları arka planlı olduğu için ve glitterlar gidip yerlerine foil geldiği için şahsen yapmayı düşünüyorum diyebilirim. Ama gene de tekrarlamak istiyorum kendimi. İnanılmaz büyük miktarlarda almayı düşünmüyorum. İnanılmaz büyük miktarlarda yapmayı düşündüğüm bir alışverişte Skins Monkey'de arkadaşlar. Skins Monkey'de bilmiş olduğunuz üzere global trading dünyasındaki en güvenilir takas sitesi. Her ne kadar yeni bir C S sistem gelmiş olsa da elinde Skins Monkey kaldığınız yerden devam ediyor. Rahat bir şekilde istediğiniz skinleri, istediğiniz skinleri değiştirip LEGOCAN kodunu kullanarak ilk takasınızda beş dolara varan bir bonus elde edip bununla da birlikte kalmadan yüzde otuz yerine otuz beşe varan bir yükleme bonusuyla da skinlerinizi rahat bir şekilde alabilirsiniz. Hem açıklamada hem de sabitlenmiş kısmında var. Bununla da bitmiyor. Freebies yani günlük, haftalık ve aylık olarak da buradan beleş skinleri kazanma şansınız oluyor. Şimdi Dediğim gibi bugünden neler anladık? Kapsül indirimleri gelmeden ne sticker'a ne de kapsüle yatırım yapın. Ben özellikle sticker'a yakından uzaktan yatırım yapmayacağım arkadaşlar. Sticker yatırımındansa kapsül yatırımı her zaman garanti. Çünkü stickerların bir alt fiyatı yok. Oysa ki kapsüllerin her zaman bir alt fiyatı var ve bu da sıfır nokta yirmi beş cent. Paris iki bin yirmi üçteki bu iğrenç olay başımıza gelmediği sürece bir daha da e, bu kadar düşük fiyatlarda on cent on beş centlere satılacağını düşünmüyorum. O konuda da birazcık rahat olabilirsiniz diye de düşünüyorum o yüzden. Stickerlara girmedik. Anubis hatıra paketini çok fazla sevmiyorum dedim. Bana mantıksız geliyor dedim oyun içine alınabildiği için de. Ve son olarak da yine biletler takaslanılamadığı için dünyanın en büyük hayranı olmadığımdan bahsettim. Tabii ki de işin sonucunda sizin paranız, sizin düşünceleriniz ve farklı düşünceleriniz varsa da yorumlarda bana belirtebilirsiniz. Ama ben Major'a yatırım yapacak olsaydım e, maddi durumum ne olursa olsun hiç fark etmeden maksimum yatıracağım para yüz dolar olurdu. Ve e, bunu da tamamen hiç ama hiç ihtiyacım yok, çöpe atıyor gibi düşündüğüm bir para olarak yapardım. Dediğim gibi eskisi gibi Major'a çok yatırım yapmayı sevmiyorum. Mantıklı da bulmuyorum. Bu dönem özellikle son bir iki yıl içerisinde operasyon skinlerine ve operasyon koleksiyonlarına yatırım yapmanın daha mantıklı bir para kazandırma taktiği olduğunu da düşünüyorum. Bunun dışında videonun içerisinde dediğim hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Onu da ufak olarak not almanızı istiyorum. Bunlar tamamen kendi düşüncelerim. Olur da para kaybedersiniz veyahut kazanırsınız. Bunun sorumlusu ben değilim. Bu sizin başarısın, başarınız veyahut sizin başarısızlığınız oluyor. Neyse. Kamerasız uzun zaman sonra çektiğim farklı bir videoydu. Kamera olmadığı için özür dilerim fakat içerisi çok sıcak. O yüzden de kamera açasım hiç ama hiç gelmedi. Bir sonraki videoda görüşürüz. Skins Monkey'de video sponsor oldukları için teşekkürler. Hoşçakalın. Bay bay.